Merhaba, bugün kadınlarda idrar kaçırma probleminden bahsetmek istiyorum. Bu oldukça sık görülen bir sorundur ve çoğu zaman hastalar bundan mahcubiyet duydukları için bundan konuşmak istemezler ya da bu sebeple doktora gelmek istemezler. Tabii ki hastalarda problemin derecesi farklılık gösterebilir. Çok nadiren arada bir olan, hayatını etkilemeyen bir idrar kaçırma sorunu olabileceği gibi hastanın sosyal hayatını etkileyen, evden çıkmasına engel olan, günlük aktivitelerine engel olan, psikolojisini bozan ve sık tekrarlayan idrar kaçırma sorunları mutlaka doktora başvurmayı ve tedaviyi gerektirir. İdrar kaçırma problemi bazen çok basit sebeplerden kaynaklanabilir ve günlük yaşantıdaki, diyetteki, yaşam tarzındaki küçük değişikliklerle çözülebilir. Bazı hastalarda ilaç tedavisi, bazı hastalarda farklı egzersizler ve nadiren de cerrahi tedavi gerektirebilir. Farklı tipte idrar kaçırmalar mevcuttur. Ve bu idrar kaçırma sebebi biraz önce de bahsettiğim gibi basit günlük alışkanlıklardan kaynaklanabileceği gibi bazı tıbbi hastalıklardan kaynaklanabilir ya da fiziksel anatomik bozukluklardan da kaynaklanabilir. Temelde isimlendirerek idrar kaçırma çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi stres inkontinans dediğimiz basınçla olan idrar kaçırma. Burada daha çok öksürme, hapşırma, zıplama, egzersiz sırasında, gülme sırasında basınçla idrar kaçırma mevcuttur. Bu türdeki idrar kaçırmanın sebebi fiziksel anatomik değişikliklerdir. Örneğin doğum, zor doğumlara bağlı, yaşlanmaya bağlı, menopoza bağlı üretradaki desteğin azalması ve açının bozulması bu tür bir idrar kaçırmaya sebep olabilir. Bunun dışında urge inkontinans dediğimiz hastanın bir anda sıkışması ve tuvalete yetişememesi, tam tuvaletin kapısında örneğin idrar kaçırması gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada da mesane kaslarındaki aşırı kasılma söz konusudur. Bu bazen çok basit sebeplerle, örneğin idrar yolu enfeksiyonu gibi basit bir sebepten kaynaklanabileceği gibi bazı durumlarda da çeşitli hastalıklara bağlı olabilir ve ilaç tedavisi gerektirebilir.
Overflow ya da taşma şeklindeki idrar kaçırma, mesanenin aşırı dolması ve boşalamaması ve buna bağlı damla damla idrarın taşması şeklindeki kaçırmadır. Mixed tipte dediğimiz bunların birkaçının bir arada bulunabildiği idrar kaçırma da mevcuttur. Basit bir öyküyle ve basit hayat tarzı değişiklikleriyle idrar kaçırma problemi bir miktar azaltılabilir. Örneğin hastanın diyetinde tüketmiş olduğu alkol, kafein, baharat, acı gibi ya da asitli içecekler ya da yiyecekler idrar kaçırma problemini tetikleyebilirler. Sigara içme aynı şekilde idrar kaçırma sorununu tetikleyebilir. Bunların bırakılması, beslenmeye dikkat edilmesi ile idrar kaçırma sorunu bir miktar azalır. Bazı ilaçların yan etkisi de idrar kaçırma şeklinde olabilir. Örneğin idrar söktürücü ilaç kullanımı gibi bu ilaçlar başkalarıyla değiştirilerek hastanın sorununa çözüm bulunabilir. İdrar kaçırma sorunu olan hastalarda mutlaka eğer günlük yaşantı etkileniyorsa bir hekime gidilmesi önerilir. Çünkü bazen çok basit bir değişiklikle, çok basit bir tedaviyle bu soruna çözüm bulmak mümkün olabilmektedir. Örneğin bir enfeksiyon varsa bunun tedavi edilmesi ya da biraz önce bahsettiğimiz gibi bir ilaç yan etkisi ise ya da hastanın şeker hastalığına bağlı bir şeyse bunlara kolayca çözüm bulunabilir. Bu nedenle hastaların hiç çekinmeden bu sorunlarını hekimleriyle konuşmaları önerilir ve hayat tarzında yapılacak basit değişikliklerle hastaların yaşam kalitesi belirgin bir şekilde arttırılabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.